Gram altın 4600 TL seviyesini geçerek tarihi zirveye doğru ilerliyor. Birçok uzman altın için yükselişin henüz daha yeni başladığını dile getiriyor. Küresel piyasalarda yaşanan gelişmeler neticesinde para piyasalarını etkiliyor. Zayıf gelen PMİ verileri, dolar tarafını zayıflattı. Dolardaki zayıf seyir ise altında rekorları gündeme getirdi. Dolar kurundaki yükseliş ve ons altındaki rekorların etkisiyle, gram altın tarihi zirveyi yeniledi. Altın fiyatlarındaki bu yükseliş yatırımcıları mutlu ederken, altın almaya niyetli vatandaşları ise tedirgin etti. Son günlerde sürekli rekorlara imza atan altında yaşanan gelişmeler merakla takip edilirken altın fiyatları için beklentiler ve tahminler de araştırılıyor. Ons altın ve gram altın yeniden rekor kırarken altına dair çarpıcı yorumlar da geldi. Gram altın gün içinde en yüksek 4695 TL, en düşük 4668 TL seviyesini gördü. Gram altın saat 7.42 itibarıyla 4681 TL seviyesinde seyrediyor. Ons altın ise gün içinde en yüksek 3547 dolar, en düşük 3526 dolar seviyesini gördü. Ons altın saat 7.57 itibarıyla 3536 dolar seviyesinde fiyatlanıyor. Altın ve para piyasaları uzmanı Şirin Sarı, gram altında artık 5000 TL'nin yolu açıldı. Ons altında da 3500 doların üzerine yerleşme çabası var. Bu hızla devam ederse yıl sonuna kadar 6,000 ila 6,500 teralitre bandı görülebilir, dedi. Sarı, gram altında 4600 TL'yi geçtik, ons altın ise 3500 sınırını aştı. Bu 8 aylık süreçte altın, belki 3 yılda yapmadığı hareketi gerçekleştirdi. Doların tahvil piyasasından ayrılması ve doların yükselişi altını desteklemeye devam ediyor, ifadelerini kullandı. Sarı, gram altında 6,000 ila 6,500 teralitreye doğru yükselişler görülebilir. Altında ve gümüşte yükseliş potansiyeli devam ediyor. Yatırımcılar için hala en az %20'lik bir yükseliş payı mevcut, diye konuştu. Sarı, altında yükseliş yeni başladı. Ons altın 2800 dolarlara geldiğinde dünya enflasyonu göz önüne alındığında altın hala güçlü bir değer koruyucu, dedi.